Almanca'da bir randevu almak istiyorum derken vereinbaren fiilini kullanırız. Bir randevu almak istiyorum. Bakalım nasıl yazacağız? Ich möchte einen Termin vereinbaren. Randevuyu aldın, artık bir randevuya sahipsin. Bir randevum var demek istediğimizde Ich habe einen Termin. Randevuyu aldın ama tarihi sana uymadı veya bir aksilik çıktı, iptal etmek istiyorsun. İptal etmek için de absagen fiilini kullanırız. Randevumu iptal etmek istiyorum diyelim. Ich möchte meinen Termin absagen şeklinde yazabiliriz. Ich möchte einen Termin vereinbaren. Ben istiyorum bir randevu almak, oluşturmak. Ich habe einen Termin. Ben sahibim bir randevuya. Benim bir randevum var. Ich möchte meinen Termin absagen. Ben istiyorum randevumu iptal ettirmek şeklinde kullanabiliriz.